Herkese merhaba dostlar, ben Servan. Evet, bugün Udemy'de nasıl bedavaya kuponlar alabileceğinizi veyahut herhangi bir eğitim setini veyahut istediğiniz bir seti nasıl bedavaya alabilirsiniz, bedavaya edinebilirsiniz, nasıl kupon kodlarını bulabilirsiniz size onları göstereceğim. Öncelikle mesela Udemy'ye geliyorsunuz dostlar. üç yüz otuz dokuz T L'lik var, yirmi sekiz T L'ye düşmüş. dört yüz dokuzlar otuz dört T L, İşte yine üç yüz elli T L var, yirmi dokuz T L, üç yüz seksen var, otuz iki T L'ye falan düşmüş. Bunlar da genelde hep otuz iki liraya, yirmi liraya, otuz liraya falan düşüyor. Mesela ben dört yüz liralık almak istiyorum ama hiç dört yüz liralıkken bulamıyorum. Hep otuz dört T L'de nedense. Neyse dostlar, şimdi otuz dört T L'yi de vermek isteyebili-, vermek istemeyebilirsiniz benim gibi. Na-, nasıl mı yapacaksınız? Şimdi açıklamalar kısmında size vereceğim linke tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Böyle bir sayfa geldikten sonra bakın şurada ücretsiz Udemy kursları burada diye, e, bir etiket var. Burada İngilizce de var. Burada Almanca var. Arapça galiba bu. Burada İspanyolca, Rusça. İşte burada Fransızca falan, Portekizce, daha bir sürü eğitim var. İstediğiniz dillerden eğitim var. İngilizce dili biliyorsanız sizin için daha iyi, çok geniş kapsamlı eğitimler edinebiliyorsunuz. Şimdi ben buradan ücretsiz Türkçe Udemy kurslarına tıklıyorum dostlar. Şimdi buraya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir sürü eğitim seti var, tamam mı? Mesela biz buradan bir tanesini edinelim. Profesyonel, ama ben bunu, bu vardı bende. Ha, C, C ile sıralama algoritma short algoritm diyor. Burada sıfır dolar diyor. Free diyor. Zaten hepsi bedava. Burada bakın Adobe Photoshop manipülasyon eğitim seti, bir sürü eğitim seti var. Bakın hatta burada sayfalarca eğitim seti var. Hatta biz ilk sayfadan değil ikinci sayfadan bir şey alalım. Şimdi bakıyorum. Bu da vardı bende. React Native ile sıfırdan mobil uygulama, uygulama geliştirmeyi almak istiyorsunuz diyelim. Bunun üstüne bakın şuraya bir kere tıklıyoruz dostlar. Şimdi sayfa böyle bir sayfa geldi. Böyle aşağı geliyorsunuz ve en aşağıda Take Course diye bir yer var. Buna bir kere tıklıyorsunuz dostlarım. Tıkladıktan sonra bakın şurada şöyle bir link geldi, tamam mı? Bu linkin üstüne tıklıyorsunuz ve sizi kendi Udemy sayfanıza yönlendiriyor ve aşağıda bakın ücretsiz hemen kaydolun yazıyor, tamam mı? Bunun üstüne bir kere hemen kaydoluna tıklıyorsunuz ve artık kurs sizin olmuş oluyor ve hemen buradan kursa başla diyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben artık bu videoyu istediğim gibi izleyebilirim, eğitim setini. Şimdi hemen buradan size başka bir tane daha şey vereceğim. Başka bir tane daha yapalım. Anlamayanlar olabilir tek seferde. Çok normal. Bakın ücretsiz WordPress eğitimi, ücretsiz P D F, YouTube sesli video seti. Eyvallah. Buna giriyoruz bir kere, tamam mı?
Aşağı iniyoruz. Ne yapıyorduk? Tek kursa tıklıyorduk. Tek kurs dedikten sonra bize bir link veriyordu şurada dostlar, gördüğünüz gibi. Bu linke bir kere tıklıyorsunuz. Bu arada dostlar, işinize yararsa bir like atmayı unutmayın lütfen, bana destek vermek isterseniz. Daha yeni yeni videolar atmaya başladım ve istediğiniz herhangi bir eğitim seti varsa onu da tabii ki de çekebilirim veyahut bir hile, nasıl bir şey isterseniz size bağlı, tabii ki de çekerim. Çekebiliyorsam tabii ki. Şimdi burada hemen kaydol, kaydolun var. Hemen kaydoluna bir kere tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kursa artık başlayabiliriz. Bir kere de kursa başla diyelim. Herhangi bir yanıltıcı bir şey olmasın. Gördüğünüz gibi bedavaya Udemy eğitim setlerini bu şekilde alabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Dediğim gibi abone olup like atıp bana destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar.